Kaybedecek bir şeyimiz yok ama kazanacak öyle çok şeyimiz var ki diyordu Şenol Güneş. Tarihimizde Fransa'yı ilk kez yenmek için. Haydi milli takım. İşaret geldi, Cengiz'in ortası uzak bölgeye. Merih kafa, bir kafa Kaan, gol! Gol! 1-0 öndeyiz. 1-0 öndeyiz, 30. dakika. Burak beklemiyordu. Şimdi Burak. Pogba, Dorukhan geldi. Dorukhan oyun devam etti. Cengiz Han, Cengiz! Cengiz! Cengiz Ünder! Gol, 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 gol! Teşekkürler Şenol Güneş. Teşekkürler milli takım.